Şimdi sosyal medyada fırtınalar kopuyor bir iki gündür. O Ses Türkiye'de Acun Kürtçe söylenmesini istemiyor. İşte Survivor'da Çekçe annesiyle konuşuyor. Kürtçe e, söz ezberletiler falan. Senin Kürtçe ile ilgili bir derdin, problemin var mı Acun?
Benim hayatım boyunca yani e, belki yaratılıştan gelen, belki ailemden gelen bir terbiye olabilir bu. E, din, dil ve ırk ayrımım hiçbir zaman olmadı. Bu çalıştırdığım insanda olmadı, beraber olduğum insanda olmadı, dost olduğum insanda olmadı. Zaten bununla ilgili de bugün dünyada hiç kimse bir tane örnek veremez. Hani e, bu konuyla ilgili de şunu da söylemek istiyorum. Hani O Ses Türkiye'de zaten e, geçen iki ay önce, üç ay önce ya da finale doğru e, bir yarışmacı arkadaşımız Kürtçe şarkı söyleyebilir miyim dedi. Ben de evet söyleyebilirsin dedim. Tamam dedim. Yani öyle bir komik bir şey yaşıyoruz ki şu anda. Yani Kürtçe söyleyebilir miyim demiş. Ben evet demişim. Acun Kürtçe söylenmesine karşı diye bir şu anda bir şeyler dönüyor. Yok işte Ersin'in annesi konuşurken ben Ersin'in annesi